Bugünkü anlatacağım konu ses sisteminizde herhangi bir D S P veya frekans kesebildiğiniz bir teybiniz olmadan amfi üzerinden midrange ayarı nasıl yapılır? Bunun hakkında kısa bir video çekeceğim. Herkese selamlar beyler bayanlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar, eğer e, teybinizde D S P özelliği yani frekans kesim özelliği yoksa, sadece düz e, equalizer ayarı yapabildiğiniz D S P'siz bir teybiniz varsa nasıl midrange ayarı yapacağınızı anlatacağım. Teyipten gelen R C A kablosunu amfiye girdikten sonra midrange'leri bağlamış olduğunuz kanal, yani örnek veriyorum biz B kanalına midrange'lerimizi bağlayacağız. R C A'mızı girip amfinin üzerindeki yazılara bakarak görmüş olduğunuz gibi B kanalı şu aşağı kısım. Yani benim arka ayar bölümünden B kanalı için yaptığım her ayar şu iki adet kanalı etkileyecek demektir bu. Bunu girdikten sonra buraya bakıyoruz. Buraya baktığımızda ne görüyoruz arkadaşlar? Her amfide bunlar farklıdır zaten. Görmüş olduğunuz gibi grup A, grup B, yani kanal A, kanal B. Biz ne yapmıştık? B kanala takmıştık. Midrange'leri de B kanalına takacağız. O yüzden bizim A kanalıyla herhangi bir işimiz yok şu anlık. Bir takım midrange hakkında konuşuyorum. Yani iki takım takmış olsaydık iki takım e, içinde iki kanalı da aynı ayarı yapmak gerekiyordu. Evet, e, R C A bağlantılarımızı doğru yaptıktan sonra ve doğru kanala midrange'lerimizi bağladıktan sonra amfi üzerinden ayarlara geliyoruz. Arkadaşlar, amfi üzerinden yapmamız gereken ayarlardan en önemlisi görmüş olduğunuz gibi X-over yazan, ki her amfide farklı isimlerle nitelendirilebiliyor bu. Bu amfide bu şekilde yazılmış. E, full, L P F ve H P F. Arkadaşlar, full demek e, teyipten gelen bütün frekansları kesmeden olduğu gibi cihazlara iletmek demektir. Yani alt tonları, üst tonları, üst frekans, alt frekans, orta frekansların hepsini iletiyor anlamına geliyor. L P F bas frekanslarını, yani alt tonları, alt frekansları e, iletir anlamına geliyor. Yani bu ne demek oluyor? Bas için bas kullanacaksak L P F'yi seçmemiz gerekiyor. Bunun için de ayrı bir video çekeceğim. Bize gerekli olan H P F. Hemen ayarı şu şekilde H P F alıyoruz. H P F ne demek? Orta ve üst frekanslar. Yani midrange ve tweeter'ı biz H P F'ye çekerek amfi ayarlarından Bu şekilde bağlantıyı gerçekleştirmemiz gerekiyor. Daha sonradan e, amfimizin gücüne göre ve midrange'imizin e, gücüne göre gain ayarı yapmamız gerekiyor. Bu gain ayarını da tabii ki yüzde yüz doğru olarak burada frekans kesimi veya gain ayarı yapamazsınız. Yeterli cihazlar, ekipmanlar gerekiyor bunun için ama şu şekilde amatörce bir ayar yapabilirsiniz. Bu ayar da şu şekilde oluyor. Teyipten sesi maksimum açabileceğiniz seviyeye getirdikten sonra, örnek veriyorum. E, Kenwood'da maksimum otuz beş ise siz otuz yapacaksınız diyelim. otuz yaptıktan sonra cihazınızı buraya bağladınız. Cihazınızı son ses açarak müziği, sesi dinleyerek gain ayarını yavaş yavaş yükseltin. Belli bir noktadan sonra bozmaya yakın e, bozduğunu fark edeceksiniz. İşte bu noktada gain ayarını biraz daha kısıp bırakmanız gerekiyor. E, zaten amfi ve midrange arasındaki R M S e, ayarlaması, R M S değerleri örnek veriyorum. E, midrange'iniz üç yüz R M S, Apocalypse Arnold'sa siz iki yüz elli R M S'lik bir amfiyi takarsanız bunda gain'i açabilirsiniz. Herhangi bir problem olmaz. Ben sadece gain ayarını nasıl yapabileceğiniz hakkında, e, bilgi vermek istiyorum. O yüzden anlatıyorum. Gain ayarını da yaptıktan sonra, ki gain ayarından önce frekans kesimi gerekiyor. Frekans kesimi yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar, e, her midrange'in vermiş olduğu frekans aralığı farklıdır. Kaliteli midrange'ler yüz hertz'e kadar inebilirken kalitesiz midrange'ler ne kadar yüz yazsa da yüz elli, yüz altmışta kesiliyor. E, sesi bozuyor. Taktıktan sonra, midrange'imizi bağladıktan sonra ve sesi açtıktan sonra midrange'imizin tepkisine ve kulağımıza göre buradan frekans ayarını yapıyoruz. Son ses açtığımız zaman ne mid bass gibi, ne bass gibi, ne de oval hoparlör gibi, oval dediğim koaksiyel hoparlörler gibi ne bas vurması gerekiyor ne de, e, çok tweeter gibi çalması gerekiyor. Bunun ortasını siz dinleyerek ve midrange'in, hoparlörün tepkisine göre ayarlamanız gerekiyor. Neden böyle anlatıyorum? Arkadaşlar, amfi üzerinde amatör olarak yapılan, e, ayarlarda yüzde yüz doğru bir orana, doğru bir seviyeye ulaşamazsınız. Bunun için dediğim gibi D S P gerekiyor, frekans kesmek gerekiyor, belli cihazlar gerekiyor. Sadece güzel ses alabileceğiniz, amatörce kendinizin ayar yapabileceği şekilde anlatıyorum size. Midrange'inizin tepkisine ve kulak zevkinize göre bu ayarı yapmanız gerekiyor. Ee, Tweeter'a gelirsek de Tweeter'a bağlantısını da gene aynı şekilde yapıyoruz. H P F'ye çekiyoruz. Bu sefer örnek veriyorum. E, bu amfi Tweeter için uygun bir amfi değil arkadaşlar. Neden? Çünkü görmüş olduğunuz gibi maksimum yedi yüz elli hertz'e kadar çıkabiliyor. E, Tweeter'lar iki nokta beş bir nokta iki kilohertz'e kadar ses verebilen cihazlar. E, bunu alıp da H P F'ye bağladığınızda tam performans alamazsınız. Her ne kadar Tweeter'da filtre olsa dahi. Bağlantı bu şekilde.
Bunu da bağladıktan sonra e, rahatlıkla dinleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.